Merhabalar arkadaşlar, Beşiktaş gündemine hoş geldiniz. Siyah beyazlar sezon sonunda şampiyonluk ipini göğüslemek isterken bir yandan da transfer çalışmalarına devam ediyor. İddiaya göre Beşiktaş yönetimi kulübün altyapısından yetişen ve şu an Göztepe forması giyen Atınç Nukan'ı gündeme aldı. Süper Lig'de şampiyonluk yarışı veren Beşiktaş bir yandan da önümüzdeki sezonun kadrosunu oluşturmak için kolları sıvadı. Yaşadığı sakatlıkların izlerini silmeyi başaran ve Süper Lig'de Göztepe formasıyla bu sezon gösterdiği başarılı performansla dikkatleri üzerine çeken yirmi yedi yaşındaki Atınç Nukan için Beşiktaş'ın sezon sonu teklif yapmaya hazırlandığı öğrenildi. Göztepe ile kontratı sezon sonunda bitecek olan başarılı stoperi başka bir takıma kaptırmak istemeyen siyah beyazların Atınç'a bizimle görüşmeden başka bir takıma imza atma dediği iddia ediliyor. Siyah beyazların altyapısından yetişen Atınç Nukan iki bin on beşte altı milyon euro bonservis bedeliyle Leipzig'e transfer olmuş. iki bin on altı iki bin on sekiz yılları arasında ise kiralık olarak siyah beyazlı takımın formasını giymişti. Atınç Nukan iki bin on dokuzda ise bedelsiz olarak Göztepe'ye transfer oldu. Öte yandan siyah beyazların teknik direktörü Sergen Yalçın sezon sonu Alanyaspor ile kontrat sona erecek olan Salih Uçan'ı istedi. Salih Uçan'ı Galatasaray başta olmak üzere birçok Süper Lig takımı da transfer etmek istiyor. Bu sezon oynadığı oyun ve sergilediği performansla şampiyonluğun en büyük adayları arasında yer alan Beşiktaş gelecek sezon içinde planlar yapmaya başladı. Teknik direktör Yalçın yönetimden Salih Uçan'ı talep etti. Salih'in Alanyaspor ile kontratı bu Haziran ayında bitiyor. Bu sezon yirmi sekiz maça çıkan Salih üç gol atıp dört asist yaptı. İddiaya göre yirmi yedi yaşındaki oyuncu kulübünden yıllık on milyon T L istedi ancak Alanyaspor bunu kabul etmedi. Galatasaray'ın da peşinde olduğu futbolcu teklifleri henüz kabul etmezken Sergen Yalçın da Salih için bir hayli ısrarcı. Dorukhan'ın kontrat yenilememesi, Atiba'nın da sezon bitiminde futbola devam edip edemeyeceğinin net olmamasından dolayı yönetim de tecrübeli futbolcu için hazırlıklarını yapmaya başladı. Öte yandan yine Beşiktaş yönetimi otuz sekiz yaşına gelen ve sezon sonu sözleşmesi biten Atiba'nın yerine Augsburg forması giyen Tunus asıllı Alman futbolcu Rani Khedira'yı gündeme aldı. Rani Khedira'nın Augsburg'la sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Alman milli takımının önemli ismi Juventus'ta forma giyen Sami Khedira'nın kardeşi olan Rani, bir seksen sekizlik boyu, güçlü fiziği ve savaşçı özellikleriyle Almanya'da dikkat çeken bir oyuncu oldu. iki bin on yediden bu yana forma giydiği Augsburg'da yüz on sekiz maça çıkan Khedira beş gol atarken dört de asist yaptı. Sergen Yalçın yirmi yedi yaşındaki Khedira'nın izlenmesine devam edilmesini istediği öğrenildi. Diğer yandan siyah beyazlar Altınordu'nun genç yeteneği Enis Destan'ı yakın takibe aldı. Kara Kartal Spor Toto birinci Lig'de bu sezon Altınordu formasıyla on altı maçta attığı sekiz golle dikkatleri üzerine çeken on sekiz yaşındaki forvet oyuncusu Enis Destan'ı yakın takibe aldı. Siyah beyazlar Enis Destan için sezon sonunu beklemeden Altınordu yönetimiyle görüşebilir. İzmir ekibiyle Atakan Üner transferiyle oluşan iyi ilişkiler kullanılarak bu transfer bitirilecek. Attığı gollerle dikkatleri üzerine çeken ve Ümit Milli takıma da yükselen Enis Destan'ı Avrupa'dan da bazı takımların istediği konuşuluyor. Öte yandan Enis'in adı Galatasaray'la da anıldı. Evet arkadaşlar, Beşiktaş gündemini değerlendirdik. Bir sonraki gündemde görüşmek dileğiyle, beni dinlediğiniz için teşekkürler.